Pilatesi zayıflatıcı değil de kaliteyi arttırıcı yapan ne? Sadece esneme, zayıflatmaz, şekillendirmez diye cümleler duyuyorsanız eğer, pilates hakkında bilmeniz gereken daha farklı şeyler var. Öncelikle bazı insanlar tam olarak ne istediğini bence bilmiyor. Pilates'in derin kasları hedeflediğini bilmeyenler yüzeyseldeki yavaşlığı yanlış algılıyor. Biz kasları patlatmak yerine içten dışa doğru bir güç inşa ediyoruz. Bu güç her spor dalının bir temelidir aslında. Ağırlık kaldırarak kas geliştirebilirsiniz. Evet, kesinlikle. Ama pilates duruşunuzu, eklem sağlığınızı, kas sağlığınızı çok büyük destekleyecek. Kas kütlenizi sağlıklı bir şekilde inşa etmenizi sağlayacak. Bir dalın spor olup olmadığını tartışmak yerine ömür boyu hareket kalitemize ne kattığına odaklanabilir miyiz? Bir antrenman sistemi sizin üzerinizde nasıl bir hakimiyet kurmanızı gösteriyorsa, daha iyi bir hareket farkındalığı sağlıyorsa ve sakatlıklara karşı seni daha dirençli yapıyorsa bunun isminin ne olduğunun ne önemi var? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Yorumlara sizi bekliyorum.